Kasım nasıl kalır o dairede? Hünkâr kardeşimle konuşacağım bunu.
Konuşmadım mı sanıyorsun? Fayda etmiyor. Hünkâr kardeşin söz dinlemiyor. O silahtar denen işgüzar burnunu sokmasaydı böyle büyümeyecekti hadise.
Silahtar ne yaptı ki?
Hadiseyi örtbas edeceğine ifşa etti. Haremden kimle konuştuğunu da söylemiyor.
Sultanım, olan biteni işittim. Lakin siz üzülmeyin. Şehzademizin orada çok kalacağını zannetmem.
Benim dairemden oraya geçişi kapatmışlar. Oğlumu görmek istiyorum, kapı duvar.
Malumum sultanım, malumum. Sadece Hasoda tarafından yol var ki ancak çalışan ağalara izin veriliyor.
Kemankeş, oğlumu görmem lazım. Kasım'ı göster bana.
Keşke mümkün olsa sultanım. Hünkârımızın kati emri var. Daireye kimse giremez.
Tamam, girmeyeyim, görmeyeyim. Sadece sesini işiteyim yeter. Kasım, şehzadem.
Validem. Validem nihayet geldiniz. Ne olur, ne olur çıkarın beni buradan. Validem hemen çıkarın beni buradan ne olur.
Sabırlı ol. Elbet çıkacaksın. O zamana kadar dayan oğlum.
Dayanacak halim yok validem. Ne olur. Yalvarırım hünkâr abime söyleyin. Kur'an hakkı için bir daha kusurum olmaz. Lakin burada...
Dayanacaksın. Kasım, sen bir şehzadesin. Cihan devletinin şehzadesisin. Her imkan ve şartta dik duracaksın. Eğilip bükülmek yok.
Burada hocam fena halde. Validem görmeye bile tahammülüm yok artık. Ne olur çıkarın beni buradan. Ne olur. Bir gün daha kalmak istemiyorum validem, yalvarırım. Validem. Validem gittiniz mi? Validem ne olur beni burada bırakmayın, gitmeyin.
Buradayım oğlum, buradayım. Merak etme, bir hal çaresini bulacağım ben.
Abimle konuşun. Hiç değilse beni kendi daireme kapatsın. Razıyım validem ne olur. Ne olur konuşun hünkâr abimle ne olur.
Validem yalvarırım bir şeyler yapın. Hiç, hiç gücüm kalmadı validem. Validem. Yalvarırım validem yardım edin.
Sultanım.
Keşke bıraksaydın da ölseydim. Görmeseydim, işitmeseydim bunları. Bu öyle bir yara ki çoktan kabuk bağladı, iyileştim sanıyordum. Yanılmışım. Tek bir dokunuşta tekrar kanadı. Gücün yetiyorsa bu yarayı da dağlasana Kemankeş.
Sultanım. Yokluğunuzdan daha büyük bir yara yoktur. Kan o vakit dökülür. Öyle ki derya olur. Hepimiz içinde boğulur gideriz.